Bugün kimleyiz? Onu TikTok'tan tanıyorsunuz. Kendisi TikTok'ta karın kasıyla meşhur.
Bir tane gözlük gelir mi? Alsa gelir mi? Hepinizin ayaklarını yalarım. Ayakları.
Karın kaslarını bir gösterme ihtimalim var mı? Görüyorsunuz.
Yani gözüküyor mu bilmiyorum da.
Ee, ailede sporcu var o zaman.
Ama herkes sporcu yani bütün kardeşlerim sporcu. Yani biliyorsun zaten.
Ben bilmiyorum İlayda. Ben bir şeyleri biliyormuşum gibi niye burada naklediyoruz arkadaşlar? İlk, ilk kez, ilk kez karşılaşmıyor muyuz İlayda? Ağzını açmazsan olmaz. İyice aç.
Bu nasıl bir tutuş ya?
Ne kadar komik.
Tut. Bizde hizmette sınır yok. Biz misafir, misafir olduğunu değil bulduğunu yer.
Sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka sıfır bir korkumuz tinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz Ramo valla malları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz.
Son bir mesajın var mı? Gençlere bir tavsiye ver.
Arkadaşlar spor yapın. Pes etmeyin. Sen ne dersin?
Bir ilişki tavsiyesi ver.
Dönerse serindir, dönmezse de.
Faruk seni tamamlıyor.
Ben burayı kestim mecbur. Yengen trip atacak çünkü.